Merhaba kıymetli dostlarım. Bugün yirmi bir Mayıs iki bin yirmi dört. Antep'ten çıkalım. Yaklaşık Perşembe günü çıktım. Perşembe on yedisiydi. Efendim on yedisinde çıktık. A, A, A Almanya'ya geldik. Bugün yirmi biri. İki gündür belli bu işle uğraşıyorum. Yani şeyden çıktık. Stuttgart'tan çıktık. Nürnberg'e geldik. Nürnberg'de yükü yükledik. Daha benim başıma öyle bir şey gelmedi. Bilmiyorum, başına gelen arkadaşlar olduysa yorumlara beklerim. Nürnberg'den, Nürnberg'den çıktık derken geldik Nürnberg'e, e, yükümüzü yükledik. Evraklarımızı verdiler. Şirket aradı. Buyurun dedim. Buyurun Taner Bey. Mehmet amca, biz A T R ve e, şey almaya Hannover'e gidecek. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. X bir ile A T R'yi almamız oradan gerekiyormuş. Oraya gitmemiz gerekiyor. Ya Taner Bey az, az bir yol değil kardeşim e, dedim. Önemli değil abi, gidelim dedi. Sen bilirsin dedim. Tabii kendi için e, koltuğun başında otururken önemli değil. beş yüz elli kilometre Alman'ın içinde, Almanya'da trafiğin içinde tatil polislerden korkumuzdan aklımıza hiçbir şey gelmiyor. Almanya'nın içinde beş yüz elli kilometre gittik. elli kilometre kalasıya kıymetli patronumuz Ersin Bey aradı. Mehmet amca nasılsın? Teşekkür ederim Ersin Bey, seni sormalı. Sen nasılsın dedim. Biraz hoş, hoş sohbetten sonra ya Mehmet amca biz seni Antep'e çekecek ya. E Ersin Bey şeyde bir yerde e, yani Krefeld'de bir yükümüz var. Acı onu da alalım. Olur, sığarsa alalım Ersin Bey. Ya sen sığdırırsın. Nasıl sığdıracağım? Abi ben sana çizimini göndereyim, bu şekilde sığdırırsın. Tamam dedik. Gönderdi. Biz e, sabah namazını kıldıktan sonra gümrüğe gittik. Gümrükte yüküm, işimizi hallettik. Orada sağ olsun bir Türk çocuk vardı. Bize yardımcı oldu. X birimizden A T R'mizi verdi. Şükürler olsun. Ondan sonra Krefeld'e geçtik.
Krefeld'e geçtikten sonra şükürler olsun gittik. Orada bir Türk, gene bir Türk'e karşılaştık. Allah iyilerle karşılaştırsın. Hep bunu söylüyorum. Allah daima iyilerle karşılaştırsın. Bir beyefendi, çok beyefendi bir forklift şoförü, Türk. Amca nasılsın falan dedi. Ben dedim vallahi iyiyim de ama bir sorunum var. Sorunum şu. Fotoğrafı gösterdim. Dedim ki bu şekilde yapılması gerekiyor. E, arabanın tanzimi. Hacı bana yardımcı olur musun dedim. Tamam amca dedi. Sağ olsun adam ilgi ve alakasını gösterdi. Biz bu işe hallettik. Yükümüzü yükledik. Yükümüzü yükledik. Evraklarımızı attık Taner Bey'e. Sağ olsun Taner Bey de dedi ki abi dedi sen yoruldun dedi. Bulgaristan'a kadar git bari dedi. Git biraz istirahat et. Hem kafan rahat etsin hem de Bulgaristan'a kadar git dedi. Canı sağ olsun dedik. Biz de teşekkür ettik. Abi biz niye <laughs> Aa, sağ olsun, sağ olsun. Allah Allah daima iyilerle karşılaştırsın. Bizim bizim Eyüp Lojistik'te çalışan insanların hepsi iyidir ya. Allah yaşları uzun olsun. Onun için biz de devam ettik. Hem dedik ki yola çıkak yavaş yavaş. Bir yer, bir yere geçtik. Eliniz artı ufak tefek bir şeyler yedik. Ondan sonra yedi yüz kırk kilometreydi. Bindik yedi yüz kırk kilometre yola. Çıktık. Devam et. Devam et. Devam et. Devam et. dört saat, dört saat iyi bir araba sürdük. dört saat sonunda dört saat sonunda biz de yorulduk. Elimizi yüzümüzü indik. Yakıtımız, hem yakıtımız kalmamıştı. Yakıtımızı aldık. Elimizi yüzümüzü yıkadık. Ve yola hasıl olduk. Bu arada affedersin sakallar için yani e, inşallah Süben'e vardığımda bir kendimi toparlayacağım. Şu hayırlısıyla şu Almanya'yı bir bitirelim. Almanya bizim için bir ızdırap. Bu arabayı bu arabayı yola çıkarıyorlar. Bu arabayı bütün mühendisler Almanya'dan çıkıyor. E madem takograf ihtiyacın varsa kurban olduğum devlet.
Takograf ihtiyacın varsa koydun dijital takografı bu arabalara da koydun. Bundan sonra kimse yok takografım var mı yok yok mu diye sormasın ya. Şimdi biz takograf korkusundan abire abire tamam düzenli bir şekilde çalışıyoruz. Yorulmamaya, uykumuza dikkat ediyoruz. Ondan sonra Almanya'ya girince e, oturduğumuza kalkmamıza dikkat ediyoruz. Trafik kurallarına elimizden geldiğince elimizden geldiğince e, yani uymaya çalışıyoruz. Uyuyoruz da yani. Şimdi bir e, Türkiye'deki araba sürmemizle bir Almanya'daki araba sürmemizin arasında dağlar kadar fark var. Yani şimdi tabii bu Avrupa'da kurallar ve cezaların yoğun yoğunluğundan dolayı sanırsam herkes burada daha dikkat ediyor. Özellikle şu adalar, ya adalar öyle, öyle harika ki. Yani şimdi adaya sen girdin, ne kadar yüz tane araba da olsa öbür tarafta sen adanın içinde hakimsen e, ışıklarını, e, sinyallerini yakacaksın. Adan, adadan devam edeceksin. Yani o konuda o da çok harika. Yani ben beğendiğim şeyleri söylüyorum, trafikler. Ama e, tek sevmediğim şey Almanya'nın. Ya bu kadar kanunların içindesin kardeşim. Madem bu arabaların e, takograf istiyorsun, tak dijital takografı. Herkes dijital takografını kullansın. E şimdi ben ka- Almanca bilmiyorum. Ka- kağıdı veriyorlar bana, benim elime. E, şeyle yaz. Ondan sonra e, yok. Arkası yok. Düzeni bilmiyoruz. İntizamı bilmiyoruz. Nerede nerede ne yapılır bilmiyoruz. Yattığımız yerlerin isimlerini bilmiyoruz. Yani burada ya, burada yapılacak yapılacak şeyler, yani bu arabalar çalışacaksa ya biraz esnek davranacaksın ya da çalışmayacaksa takograf isteyeceksin. Bu kadar basit. Mühendissin ha. Bütün dünyaya dünyaya hükmeden sanayinin başındasın efendim. Vallahi biraz çenem düştü gene sanırsam. Ama minivan işini seven dostlarım için Türkiye'deki kurallarla buradaki kuralların çok büyük olduğunu ifade ediyorum gene. Kendiniz kendiniz yani Türkiye'deki gibi agresif araç sürecekseniz buraya gelmeyin hiç. Türkiye'de Türkiye'de kullandığınız gibi araç kullanacaksanız gene gelmeyin.
Burada insanlar öyle sakin ki ya kaza oluyor. Adam trafik yolu kapatıyor. Yolu kapatıyor saatlerce ve ne yapıyor? Yolun ortasında bir fermuar denilen bir iz var. O yoldan trafik arabaları serbest geçiyor. Ondan sonra itfaiye araçları serbest geçiyor. Ondan sonra e, ambulans gelmesi gerekiyorsa ambulans serbest geçiyor. Yani insanlar böyle şahane e, kurallara uyuyorlar ki harika. Ben beğeniyorum. Avrupa'da yaşamıyorum ama Avrupa'nın e, trafik kanunlarını beğeniyorum. İnşallah bizde de böyle saygı, sevgi, hürmet, insanların yargısızlık değil de insan olmasını beklerim. Sen benim kim olduğumu biliyor musun dediği denilen müddetçe Türkiye'de o iş çözülmez. O trafik kanun, kanunları bu kadar gevşek olduğu müddetçe çözülmez. Maalesef. Ama ama bu iş harika mı? Harika. En azından özgürsün. Yani şimdi bazı yerlerde çalıştığın zaman bu kadar özgür değilsin. Bunda özgürsün. Yola gitmeye de özgürsün. Yatmaya da özgürsün. Kimse sana zorla, seni zorla yola göndermez. Sen gideceksen kendin gideceksin. dört bin sekiz yüz kilometre olmuş Antep'ten çıkalım. Aa, eğer kazasız belasız cezasız bitirebilirsek Almanya, üç yüz kilometre Almanya'mız kaldı. Kazasız belasız cezasız bitirebilirsek dört yüz kilometre Avusturya'mız var. Aslan gibi düşer yatarız Avusturya'da. Viyana taraflarında güzel otoparklar var. Orada güzel bir duş, duşumuzu alıp ondan sonra bir yatmayı düşünüyorum. Nasıl yol? Yolu da beğeniyor musunuz? Sayın takipçilerim.
Ya ne manzaraları atlattım da hep stresliydim. Hiç kamerayı açamadım. Ben e, kameranın böyle yani kon, e, şeyin konum lazım. E, konumda olmayınca ancak kameraları, <laughs> telefonları konuma kullanıyorum. İki tane iki tane konum kullanıyorum. Bazen birbirleriyle dövüşüyorlar. Biri de ki sağa dönüşün, biri de ki sola dönüşün. <laughs> Onun için biz de çocukluğumuzda söylerdik. Yaşındadır, yaşında, ikisinin başında derdik. Öyle diyor gidik. Ne demek? Ne demek? Başka türlü olmuyor. Başka türlü olmuyor. Arkadaki kamerayı da tam ayarlayamadım. Ee, şeyde inşallah varayım şeye. Suben'e. Suben'de onu da net bir ayar, ayar vereceğim. Ona da bir güzel bir ayar vereceğim inşallah. Hele kazasız belasız bir e, şu Alman'ı atlayak da. Kazasız belasız cezasız şu Alman'ı bir atlayak. Diyorum ki diyorum ki insan susazınca aklına başka bir şey de gelmiyor ha. Açlığa alışıyorsun da. Affedersiniz vallahi susazdım. Siz ne yapıyorsunuz ya? Dostlarım, beni takip ediyor musunuz? Geçen iki tane dostumla karşılaştık. Yani e, tabi kısmet bu işler. Kapıkule'ye geldim. Kapıkule'ye geldim. Kapıkule'de arkadaşım Mehmet amca ne diyeyim dedi. Namaz kılıyorduk. Tanıyamadım dedim. Ben senin takipçinim dedi. Ay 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 ay. Yani YouTube YouTube'da ufak bir çevre ufak ufak edinmeye başladık.
Şimdi zamanında zamanında ben iki tane tırcıya merhaba dedim. Adamlar YouTuber ya. Adamlar aleyküm selam demediler. Ben e, ondan sonra dedim ki la yorum. Bunlar bunlar böyle kender kendileri tanıdınca birinin saç uzun, kır saçlı. Halefoğlu'na geldim, dedim ki ya Halefoğlu'na ne diyorsun ustam dedim ya, nasılsın dedim. Arkasını bile dönmedi beyefendi. Onun için e, bu e, YouTube isim kullanmak istemiyorum. Tabii kimseye şey yapmak istemiyorum. Ama YouTube'da e, kendi kendini tanıtan çok insan var. İyidir veya kötüdür. Ben e, bu YouTuber'ların içinde bir tane Bursalı arkadaşım oluştu. Beraber de bir, bir yoldaşlık etmiştik. Bir, beraber bir video çekti bana. Ben hatıra olarak e, klasörümde saklı. Engin Bey, nasılsın, iyi misin? İnşallah, inşallah Allah sağlığına kavuşturdu seni. Arayıp soramıyorum ama seni bir gün arayıp soracağım Engin Bey. Seni bir arayayım da sorayım, bir hal hatır sorayım ya. La yorum, biz, biz de unuttuk seni ya. Allah kimseyi yatağa bağlı etmesin. Allah kimsenin sağlığını sıhhatini bozmasın. Sağlığın sıhhatin giderse, sağlığın sıhhatin giderse biraz işler zor kardeşim. Onun için Allah kaza bela vermesin. Dua ediyoruz daima. Bütün ümmeti Muhammed'e ve bizlere. Sayın kardeşim Engin Kurt Bey, bana abone olmanı rica ederim. Lütfen hem abone ol hem yorum yap. Ya Mehmet şurada, Mehmet abi şurada de eksiklerim vardı, şunu yaptı. Çünkü e, seninle paylaşmıştım adamların kaprisini. Sen de gülmüştün bana, yok ya öyle yapmazlar falan demiştin. Sen adamların adamların kaprisini e, şey en azından beni destekle de şey olsun, güzel güzel bir ortam olsun. Ben de e, YouTube videolarımı güzel bir şekilde çekeyim.
Samet Kurtça kardeşime söyledim. Bir gün dedim ki la yorum, la yorum şu bana abone ol dedim. Tamam aboneyim Mehmet amca dedi. E abonesin de hiç yazmıyorsun, yorum yapmıyorsun. Ha evdesin şimdi. En azından en azından boş kaldığın zaman bir yorum yap. Şurada Mehmet amca videolarının şurada eksikleri var. Şurada fazlaları vardı. Ben bilmiyorum. Ö- öğrenmeye çalışayım. O e, o e, Bursal, Bursalı'dan sonra dedim ki lan bunu ben de çekeceğim dedim ya. Tamam e, kamera düzenim kendi, kendi kadar lüks değil. Kendi yılların tırcısı. Yılların tırcısı mecburiyet karşısında e, her şey var adamın. Ama benim ben daha e, yeni acemi acemi işte e, Halefoğlu'ndan sonra o kapristen sonra e, kendime ufak ufak videolar çeki, çeken, ufak ufak hatıra olsun diye çeken bir insanım. Ama e, iyi, e, güzel güzel bir zaman geçti. Arkadaşlar e, görüşmek ümidiyle tekrar tekrar devam edeceğim inşallah. Biraz bir, biraz, biraz kendimi toparlayayım, devam edeceğim inşallah. Allah'a emanet olunuz. Görüşmek dileklerimle.